Organizasyonlarında maksatlı olarak hazırlandığını söylüyor ve iki olayın da psikolojik harekatın parçası özel bir imalat olduğunu söylüyor.
Ankara'da iftar oldu, kusura bakmayın.
Evet, Allah kabul etsin, Allah kabul etsin. Siz de niyetliyseniz suyumuz var.
Daha var bizim İstanbul.
Evet.
Evet.
O arada hazır edelim diye söyledim.
Evet.
Ne dersiniz? Bir özel bir burada bir imaj mı yaratılmaya çalışıyor? Kamuoyu algısıyla mı oynanmaya çalışıyor? Bu görüntüler neye karşılık geliyor? Neye tekabül ediyor?
Şimdi bizim aklı başında ve dürüst siyasetçiler olarak üzerimize düşen bir şey var. Yanlışı kim yaparsa karşı çıkacağız. İster kendi partimiz, ister karşı parti. Doğruyu kim yaparsa destek olacağız. İster kendi partimiz, ister karşı parti. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Kürt siyaseti, PKK liderinin ağzından bir taahhütte bulundu. Tekrar söylüyorum, üçüncü sefer. 21 Mart'ta Diyarbakır Nevroz'unda. Hükümet hiçbir